Hisse tarama 3 teknik göstergede öne çıkan bir hisse. Bu çalışmada 3 teknik göstergeye göre Borsa 30 hisselerini listeleyeceğiz. Çalışmamızda Bollinger bantları, RSI ve Momentum'u kullanacağız. RSI değeri son fiyat hareketlerinin hızını ve gücünü ölçer. RSI değeri artı 30 seviyesini yukarı yönde keserse alış, artı 70 seviyesini aşağı yönde keserse satış sinyali verdiği varsayılır. RSI değeri eğer 70'in üzerindeyse hisseye ilgi yükselmiş ve alımların aşırı seviyeye çıktığı kabul edilir. Bu halde kar satış ihtimali de artar. RSI değeri eğer 30'un altına inmişse hisseye ilgi zayıflamış ve satışlar artmıştır. Bu halde tepki alımların gelme ihtimali de artar. Momentum var olan trendin hız kazanıp kazanmadığını ölçer. Referans çizgisi olan 100 seviyesinin yukarı kırılması al sinyali, aşağı kırılması sat sinyali olarak değerlendirilir. Burada 100 seviyesinin üzeri teknik olarak aşırı alım bölgesi olarak yorumlanabilirken, 100 seviyesinin altı aşırı satım bölgesi olarak kabul edilir. Çalışmayı şöyle yapacağız. Önce Borsa 30'da üst bandın altında olan hisseleri üst banda yüzdesel uzaklıklarına göre listeliyoruz. Bollinger bandın üzerinde olan sadece iki şirket var. Bu şirketler Sabancı Holding ve Aselsan. Bir sonraki adımda bu hisseler için RSI değerlerini getiriyoruz. Bir sonraki adımda bu hisseler için momentum değerlerini listeliyoruz. Şimdi bu üç kritere göre verileri birleştirerek sıralama yapacağız. Bollinger üst bandın altında olan. Momentum değeri büyük 100. RSI değeri büyük 69. Hisseleri listeleyeceğiz. Bollinger bandın altında olan 28 hisse var. Bollinger bandın altında olan hisseleri RSI değerine göre sıraladığımızda 69'un üzerinde olan bir hisse var, İş Bankası C. Bu çalışma hisselerdeki fiyat hareketlerine ilişkin farkındalık oluşturmaya yöneliktir. Hisse alım ve satımında şirketin temel ve ayrıntılı teknik analiz verileri incelenmelidir. Videonun sonuna geldik. Beğeni butonuna tıklamayı ve abone olmayı, görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın.